Ya Kübra gitti ya. Alan geldi. Kaçın. Kübra'yı al. Kübra koş. Kübra. Esra'cığım artık şu arabayı bir düzgün sürer misin? Bu nasıl bir sürüş şeklidir ya? Esra adamsın be. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber. Bakın bugün Battle Royale'e kimlerle giriyorum. Esra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kübra hoş geldin. Kübra.
Şimdi efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bakın nereye atlayacağız biliyor musunuz?
Nereye atlıyorum şimdi?
1, 2, 3 atla. Bakın şimdi atlayacağımız yeri gösteriyorum. Burası.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakayım.
Ben Esra'nın olduğu yere iniyorum.
Kübra mavi olan.
Mavi yere gidiyoruz, mavi yere.
Tamam, ben geliyorum.
Hatta bence şuraya. Bak mavi yer yaptım. Şöyle. Buranın içinde çünkü yeterli şeyleri bulabiliriz.
Baba
Evet.
Geldim.
Geldin mi? Kübra nerede?
Baba o silahları bana ver.
Hadi.
O
geliyorum.
Hadi gel Kübiş, buradayız.
silahlarla ben çok iyiyim. Baba ben o silahla çok iyiyim.
Gel bakalım başka neler var bir bakalım. Önce baba olarak her şeyi benim almam lazım.
Baba.
Tamam gel, bu silahı sana vereyim.
Ben de hiçbir silah yok. Evet, bunu bana ver. Ben buna çok iyiyim çünkü.
Al. Tamam, baba olarak gene fedakarlığımızı yapıyoruz, ne yaparsın. Hadi gel inelim şimdi aşağıya. Alanın dışındayız şu anda. Bu tarafa doğru yürümemiz lazım. Kübiş arkada kaldın gene, gel. Bakayım neredesin? Tamam gel, buradayız.
Gidiyorum.
Şu kenardan gel. Gel bak buradan göstereyim sana yolu. Evet böyle şimdi dümdüz devam edeceğiz.
Silah da ver bana.
Silah bende de bir tane var.
Sadece bu var.
Gel bulacağız.
Bende de.
Atlaya atlaya çık. Bu arada seslere dikkat edin. Sağdan soldan birileri çıkabilir. Şu an bu oyundaki herkes üçlü takım halinde girmiş galiba. Şimdi şu karşıdaki yerlere mi gitsek? Şöyle Esra'nın oraya gidelim. Gel gel şuradan gidelim. Gelin arkasından çıkalım.
Bak biri var.
Kübra gel. Nerede? Kübra ne yapıyorsun orada?
Evet.
Şuradan gelsene.
Geldim.
Aha.
Lavlara sakın değmeyin, ölürsünüz.
Oğlum burada güzel bir silah varmış.
Bu.
Her şeyi almışsın vallahi Esra, bize bir şey bırakmamışsın. Evet alan, bunları kırın. Evet bayağı tepeye çıktık ha şu anda. Gel Kübra. Şimdi de buradan. Oh. Gel Kübiş.
Aranın dışındayız.
Hadi şimdi kayalım. Gene mi alanın dışındayız ya? Şöyle bir tane jip bulsak beraber araba sürerek gideriz. Çok güzel olur. Dur daha bir dakikamız var. Alanda çok uzakta değil. Şey yaparız, buluruz. Şuradaki evin içinde bence bir şeyler bulabiliriz. Bu arada gene evet yakın bir yerde çatışma var.
Bak burada birileri var.
Ama burada bir araba maraba yok. Bence uzaklaşalım. Kübra silah al eline, silah.
Ben evin içindeyim.
Evet dağılın içeriye şöyle. Bakın bakalım bir şeyler var mı?
Vefanın dönünü ısınlanacağım.
Gel Kübra. Oo bir dakika, o ne?
Aa güzel. Bu benim çok işime yarar bak. Aa, bunu da alacağım, dur. Onu bana ver, ben onu kullanırım. Hadi Esra at onu.
Anladın mı?
Alan geldi.
Sırtındaki şeyi bana
Kaçın. Alan geldi, koşun. Çabuk. Kay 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 kay. Aa, Vefa'nın gölüne geldik ha. Gelin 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 gelin. Çok yakınlarda. Aha şurada çatışma var. Şu kalkanı bana ver Esra. Ya gıcık Esra. Sen mi kullanacaksın onu?
ver. Evet.
Aha.
Beni
Tamam Esra, gitme üstlerine o kadar. Onun bak arkadaşı var orada çünkü. Tamam düşürdük. Bakalım bunlarda neler varmış. Aa güzel. Güzel. Eli yüzü düzgün bir silahımız oldu be. Bak Kübra, o fondipi al, onu iç. Şimdi bunda ne varmış? Şunun yerine şunu alayım ben. Şimdi gelin bakalım şu evin içine falan bir bakalım. Vay, kalkan balıkları var he. Şurada çok acayip çatışmalar oluyor şu anda. Gelin bakalım şöyle kenardan kenardan gidelim.
Baba. Şeyi bana ver.
Aha, aha kaç kişi var orada?
Ben de sana... Nerede?
Bir tanesi devrildi.
Gittim.
Aha o da devrildi.
Kalkanla.
O da devrildi. Komple temizledik mi burayı? Vay, kızlarımla neler yapıyoruz. Efsanevi. Kübra zırhın full mü?
Benim fır.
Alan geldi. Kaçın. Bu tarafa, bu tarafa, benim olduğum tarafa gelin. Tam düz böyle. Çabuk çabuk çabuk. Kübra, Esra arkada kaldın. Evet, alanın içerisine de girmiş bulunduk. Evet tamam girdik. Şimdi yalnız ilerlememiz lazım. Biraz böyle yavaş yavaş ilerleyelim. Oo, bunun mermisi çok bitmek üzere ya. Tüh, iyi olmadı o kadar.
Bir bıraktı.
Bunlar var. Neyse şeyim iyi kalsın.
Baba.
Neredesiniz siz? Üste mi çıktınız?
Gel.
Tünelde mi? Ben tünelin üstündeyim. Neredesin Esra? Arkamızdan geliyorlar bak. Kübra gel benimle, gel uzaklaşalım buradan. Üstte bir ekip var. Sürekli saldırıyorlar. Bende de dürbünlü silah yok. Vuramıyorum onları, uzaktalar. Evet şimdi. Aa Esra geldi. Esra neredesin?
Buraya.
Kübra bin. Kübra bin hemen.
Kübra, birileri geliyor. Bin. Baba üstümüze bin.
Tamam üstünüzdeyim. Evet şimdi gidiyoruz. Aha. Esra'cığım şunu birazcık düzgün sürebilir misin?
9 kişi kalmış. Baba oyunda 19 kişi kalmış.
Vay, 19 kişi kalmış, güzel.
Biri var, biri var. Şurada biri var.
Dur dur. Ya şu an bende dürbün yok. Kaç kaç.
Kaç kaç. Alanın dışına niye çıktın? Her yerde çatışma var yalnız. Esra buralardan uzaklaştırtman lazım bizi. Of. Esra'cığım artık şu arabayı bir düzgün sürer misin? Bu nasıl bir sürüş şeklidir ya? Öleceğiz vallahi öleceğiz. Allah de be. Al işte ya. Arabadan düştüm. Bir dakika dur. Ha yürü.
Burada saklanalım.
Evet bence de saklanalım. Araba çok ses çıkartıyor. Yerimiz belli oluyor hep. Şurada birileri var galiba. Aha.
Baba bin. Baba bin.
Evet güzel yırttık. Şöyle aynen devam et öyle. Şu ağaçların arasına saklanalım. Ya benim mermilerim çok sıkıntılı ya. Bana silah lazım. Esra sende dürbünlü bir silah var mı? Bak onu bana verebilirsin. O şey pomp.
Ama dürbünlü değil.
Tamam ver. Taramalı mı? Ha onu ver. O pompalı, ona ihtiyacım yok.
Bunu mu?
Evet. Bu da pompalı ya. Bu da işe yaramaz. Adamlar buraya gelecek ve doğru düzgün silahımız yok. Nasıl yapacağız şimdi? Esra bana...
Bir şey atın baba.
Baba
Baba yere bir şey atın.
Niye bir şey atayım?
Çünkü ben sana dürbünle silah vereceğim ve mermisi de çok fazla.
Tamam at bana.
Ay ben atmayı bilmiyorum. Sen yere bir şey at bir.
Tamam dur atıyorum. Al. Oh, senin çok mermin var. Benim yok işte. Bende 28 tane. Of bu çok iyi ya. Benim buna mermi bulmam lazım bir yerlerden. Nereden mermi buluruz ki?
Peki benim silahım oydu ve sana bunu verdim.
benim mermim var söyleme. Alanın dışındayız binin.
Alanın dışındayız. Bin hemen. Ben üstüne biniyorum. Tamam hadi yürüyün.
Hadi gidelim.
Dur dur dur. Burada dur. Burada dur. Bakayım. Of bu daha iyisi. Çok güzel. Şunu alayım hemen, şunu bir içeyim bir dakika. Bismillah. Of 205 mermi işte bu be. Alan geldi. Çabuk arabayla beni alın. Çabuk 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 atladım. Kübra nerede? Kübra'yı al. Kübra koş. Kübra. Kübra öleceksin. Kübra. Çabuk git git. Kübra galiba düştü. Kübra gitti. İnterneti mi gitti Kübra'nın? Sesi de gelmiyor. Esra ne yapıyorsun Esra? Gel şuradan gel. Ya Kübra gitti ya.
Baba arabanın içine bin.
Yok binmeyeceğim. Artık arabayı bırak. Araba çok ses yapıyor. Herkes anlıyor burada olduğumuzu. Esra, Kübra ne oldu? Aa, mavi ekran vermiş bilgisayarı Kübra'nın. Hadi bakalım. Ah! Biri daha var, biri daha var. Bir kişi kaldı. Çıkacak buradan o. Gel gel arabaya bin. Esra, birinci olacağız be. Kızlarımla ilk girdiğim ekipli Fortnite Battle Royale'de birinci olacağız inşallah. Şimdi o buraya bir yere gelmek zorunda. Aha şurada. Gel, gördüm onu. Şu tepede. Geliyorum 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 Esra.
Arabası burada.
Burada bir yerde o.
Baba alan geliyor.
Nerede? Koş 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 koş. Aha aşağı düştü. Ah düştüm ben. Hadi Esra, hadi Esra indir onu. Esra adamsın be. Birinci olduk be. Helal olsun ya. Esra indirdi be. Helal be. Adam Esra, adam. Süperdik be. Bence çok iyi bir şey olduk. Vefa da gelse var ya, içinden geçeriz herkesin ha. Hadi bakalım sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bir maşallah alırız kardeşim.
Görüşürüz.